Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün muhteşem bir gün geçiriyorum. Çünkü o çok sevdiğiniz Intel'in bugün doğum günü. Ve ben de onun doğum gününü kutlamak için ona minik bir hediye alacağım bugün. Aslında bu hiç hesapta yoktu. Biz birlikte video çekelim dedik aslında. Sonra Intel dedi ki ben henüz gece pazarımı açmamışım. Ben de dedim ki madem bugün senin doğum günün ve gece pazarını açmadım, hiç sana sanki ben doğum günü hediyesi almamışım gibi bir de gece pazarından beğendiğim bir şey alayım dedim.
<chuckles> Onu söyleyeceksin yani.
Ee, söylemeyeceğim ne olduğunu.
<chuckles>
Söylemeyeceğim. <laughs> Güzel bir hediye aldım kendisine ama bahsetmeyeceğim şimdi, başkalarının canı çeker falan. <laughs>
<chuckles> Öyle bir dedin ki videodaki insanlar şey sanacak. O gün benim doğum günüm sanacak ama o gün doğum günüm değil. Yani videonun paylaşıldığı gün aslında doğum günüm olmayacak.
Yine de videonun yorumlarında Intel'in doğum gününü kutlayabilirsiniz. Yani yirmi beş Aralık doğumlu kendisi. Siz bu videoyu yirmi altı Aralık'ta izleyeceksiniz. Bir gün fark var olacak yani arada.
yirmi altı Aralık'ta mı olacak?
Yarının videosu bu, evet.
He, tamam. Aynen, aynen. Okey, okey, okey. Yani hani onu söylüyorum. Dündü yani hani ona göre şey yapma.
O yüzden dedim seninle video çekmemiz lazım, videom yok diye. Bugün seninle doğum gününü kutlamak için takılırsam yarına videosuzdum çünkü. <laughs> Çocuğa doğum gününde zorla çalıştırıyorum.
<chuckles> Tamam.
Zaten çalıştığı için videolara gelemiyor.
Ulan,
<laughs>
ulan sabahtan çalıştım. Öğlen geldim yine çalışıyorum. Yeter artık ya.
Aç, tıkla bakalım gece pazarına. Tıkı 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 tıkı.
Önce buraya bakayım. Burada beğendiğim olursa bunları aldır.
Ay, hiçbiri güzel gelmemiş şans.
Allah'ını seversen bunlar ne ya? Bu ne lan?
Aslında şu Nocturne, Nocturne'ın Bulldog bayağı iyi.
Ormandaki büyücü bir kabileyi andırıyor sanki.
Baksana gelişmiş versiyonun hoşuna giderse alırım bu arada.
Ben Bulldog oynamıyorum ki. Yok sağ sağ. Ben almayayım.
Aha, bir tane sarı, iki tane pembe, iki tane yeşil, bir tane mavin var.
Bak. He.
Mavi en değersizi, maviden başla bence.
Evet.
Ama doğum günü çocuğu sensin, ben seni...
Hayır ve yeşil en değersizi.
Hayır, mavi en değersizi.
Yeşil daha değersiz değil mi? Allah mavi yeşil diye mi gidiyor?
Ma mavi, yeşil, pembe, turuncu.
Çok çok şey ama.
Öyle hatırlıyorum ya, yeşil mi yoksa?
Allah Allah. Bence tam tersi bu. Açınca göreceğiz bak.
Ama maviden çıkanlar hep daha çirkin oluyor.
Bak şimdi bir bundan bir bundan.
Neyse, aç bakalım.
Maviden bir tane. Hop. Ne bu? Daydreams. Herhalde bu şey kostümü.
Evet. yüzde otuz beşlik bir indirimle geldi. Baya kötü bence.
Allah.
Evet, neye basacağını bilemedi.
Evet.
Aylardır Valorant'a girmediği için.
Evet ben Valorant'ı biraz evet.
Sakura Stinger.
Sakura.
Bak fiyatına.
Hani kızlar.
Klasiğin fiyatı sekiz yüz yetmiş beş. Maviler daha ucuz. O yüzden mavi daha değersiz bence diye düşünüyorum.
He. He, evet evet. Evet evet öyle öyleymiş. Tamam. Yani Battle Pass kostümleri gibi. Sakura'nın vandallığı sanırım sende vardı diye hatırlıyorum.
Sakura'nın şerifini bayağı seven var. Bende Sakura'nın bir parçası yok galiba ya. Var mı?
Yok mu? Hmm.
Yok sanki.
O zaman üçüncü yeşilimizi açıyorum. Uf.
Bu kostümü görünce aklıma sadece Koyun adlı bir arkadaşımız vardı. Bunun operatörüne para vermişti de bayağı bir dalga geçmişti. Buna para mı verdin diye.
Hatırlıyorum bu arada Koyun'un bunun operatörüyle oynadığını.
O geliyor.
İzleyiciler de Koyun'u biliyor. Bir dönem bana koçluk yapmıştı biliyorsunuz.
Bunu, buna para... Hani öğrencisinizdir. Paranız yoktur. Anlıyorum ama onun dışında vermeyin lütfen ya. <laughs> Bir de altı yüz elli bir R P. Zaten yüz R P alsam alıyorum. <laughs> Sağ mı sol mu? Tam ortada.
Mage Punk Bucky.
Ee,
yüzde otuz ikilik indirimde güzel bir parça aslında indirim yüzdesine de bakarsan.
yani.
Bucky'de kaplaman yoksa ve almak istersen.
Yani
Ben artık çok...
bakayım var mı? Yok. Bak şunlara bakınca tek istediğim Outlaw'a bir tane kostüm çıksa fena olmaz.
Ya mesela gerçekten ne kadar boşmuş Outlaw'ın ya.
Bunda Outlaw'da skin mi var ki düzgün?
Şu an mağazaya şey geldi.
Kaç tane skin var? Çıkma.
Ee, Yıldız Belası iki sıfır geldi.
He, Araxi.
Bunu alayım mı sana?
Ay yok yok be yok be. Bununla ne oynayacağım?
Niye sen bunun bütün setini almıştın zamanında hoşuna gittiği için?
Yok. Var işte, işte aldım sıkıldım o kadar yeter daha. Allah Allah.
Peki.
Daha ne alacağım?
Abi bu çocuğa da hiçbir şey beğendiremiyoruz yani.
Yeter yeter bir tane.
Alayım diyorum istemiyor.
Ya, ya ben
İzleyicilerimden birine şu konsepti çekiyor olsam her şeyi isterler diye yemin ediyorum.
ben artık yaşlandım. Ben de öyle şeyler falan kalmadı.
Doğru.
Şu istekler kalmadı.
Kaç yaşına girdiğini söylemek ister misin?
Bak ben geliyorum. Kaç yaşıma girdim? Ben yirmi altı yaşıma girdim artık.
Şaka be.
Evet, yaşlanmışım. yirmi altı olmuşum. Yolun yarısı.
Neyse arkadaşlar, ben hala on sekizlik bir çıtır olduğum için.
<laughs> Hadi artık bir bıçak bıçak bir şey ver ya. Uzun zamandır aynı bıçakla oynuyor.
Gaia'nın intikamı.
Bu ne lan?
Hadi sarıyı da aç. Vallahi alınacak hiçbir şey gelmedi sanki ya.
Evet şimdi son sarı.
Böyle hiçbiri içine sindi mi şu alınsın diye.
Ya sarıda da yok sinmedi. Ben burada da ne çıkacağını biliyorum. Bu, bu oyun bana her zaman yapıyor.
Flash bıçak.
Ya lollipop bıçak veriyor, ya lollipop bıçak veriyor ya da çapa veriyor.
Aristokrat bıçak.
Hiç sekmez. Hadi bir açalım.
Hadi bakalım.
Son dört markette çapa verecek.
Neptün. <gasps> Zero Hunter çıktı lan.
Ne bu?
Bayonet.
Ne bu Zero Hunt Bayonet ne oluyor? He, bak bu hoşuma gidiyordu. Yalan yok. Bu hoşuma gidiyordu.
Abi var ya benim benim izleyiciler bu bıçak için kurşun atar kurşun yer lan. Bende yok diye beni ne kadar <laughs> linçliyorlar biliyor musun?
Allah Allah. İndirimi de fena değil. yüzde otuz indirimle gelmiş.
İndirimi de fena değil. Ne beğendiysen alırım.
Bende de beş yüz var.
Bugün doğum günü çocuğu sensin. İstersen bir tane beğen, istersen beş tane beğen, istersen marketten bir şey beğen. Her istediğini alacağım.
Bana bir on R P at şunu alayım. Güzelmiş.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun canım?
<laughs> Tamam yeni bir bıçakla oynayalım o zaman ya.
Ya bana acıyor arkadaşlar. Gerçek doğum günü hediyesi yüzünden bana acıyor. Üç gün ekmek yiyeceğim sadece ona aldığım doğum günü hediyesi yüzünden. O yüzden bana acıyor şu anda. Ama gerçekten sıkıntı değil. Beğen sen istediğini.
O zaman şu seti bir alalım.
Bak bir yıldız belasına da bak. İstiyor musun?
Ondan sonra.
Şey, istersen gerçekten otlavını atabilirim.
Ya ya gerek yok. Ben almayayım. Atlama gel. Ben başka setten oynamak istiyorum. İleride başladığım. Tamam madem öyle videoda boş geçmesin, bıçağı bıçağı alalım.
Okey.
Bıçağım yoktu. Bayağıdır hep aynı bıçaklarla oynuyordum. Sırf sıkıldım diye.
İyi. Peki bir hoşuna gitti mi?
Bu da elinde döndürüyor ya, hoşuma gidiyor. Zaten klasik bir şey bıçağı.
Tam erkek bıçağı.
Hani sırf
Erkekler bunu çok beğeniyor. Biz böyle çiçekli böcekli seviyoruz derken Intel'in şu an takılı olan bıçağı beni benden aldı gerçi de.
yani kimse yelpaze sevgimizi sorgulamasın.
Ama Sage Main arkadaşlar.
Çok bir bıçağım yok.
Sage Main yani.
Bende beş yüz kırk üç var. Böyle bin dokuz yüzlü bir şey varsa ha o da olur.
Tamam sen direkt iki bin elli atayım.
Bak beş benim de beş yüze çöküyor ha. Ulan ulan ulan.
Ya bin daha atayım üstüne ya. Allah Allah. Diyorum ki ne beğendiysen alayım, benim beş yüze çekiyor diyor.
Ya ya tamam ya.
İki tane ayrı çekmem gerekecek sadece. Kolaylık olsun dedim. Ne kadar kötüsün ya. Çay alıp geleceğim ya. Sinirlendim yemin ederim.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ya? Çay alıp geliyorum diyor. Benim benim şuradaki beş yüz. Bak annemin son emekli parasıyla aldığım kostümden kalan beş yüz V P çökmeye çalışıyor. İnsafsız. Vicdansız doğum günü hediyesi diyor. Demiyor ki bir atayım sana iki bin beş yüz, üç bin al şunu üstü de diyor sende kalsın demiyor.
Ya ben var ya senin kadar nankör bir herif görmedim ya.
<chuckles> Allah.
Benim ağzımı açtıracaksın bayramlık ağzımı, konuşmuyorum burada. Yapıştır.
Dur kodu, kodu kapat da görmesinler.
<laughs> Acaba hiç deneyen var mıdır?
<chuckles>
Ben hep kodları gösteriyorum zaten kullanmış olunduğu için. Böyle bir an çocukluk heyecanıyla gaza gelip ah kodu göstermiş ben girip alayım deyip böyle almaya <laughs> çalışıyorum.
Allah.
Var mıdır lan onu yaşa?
Allah ulan ulan V P yetmiyor ya. Tüh tüh tüh.
Nasıl yetmiyor kız?
Şaka şaka kandırdım. O zaman bak. Şimdi bin altmış beş discount. Bak bin altmış beş indirim almışız. Daha ne olsun ya.
iki yüz elli T L indirimin var işte.
iki yüz elli T L. Güzel abi. Final balansım yüz sekiz diyor. Yani yüz sekiz de çok üzücü bir rakam ama yapacak bir şey yok. Neyse sponsorumuz var. Busenur Canbay. Ee, Warlicia bize yine yanımdaki malzemesi sponsor.
Sadece doğum gününden doğum gününe bak. Seneye kadar, seneye kadar idare et.
<chuckles> <chuckles> O zaman ne yapsak biz kozumuzu büyükten mi oynasaydık ya?
Artık bitti, artık tıkla al şunu.
Neyse.
Beni alakadar etmiyor. Ben sana o şansı vermiştim.
Neyse.
Allah Allah, bu ne ya?
Neyse teşekkür ediyorum. Bunu tüm chat'in bana bir doğum günü hediyesi olarak kabul ediyorum. Bu bıçağı ilk videomuzda şunda bunda falan bir süre uzun bir süre oynarım, kullanırım artık.
Bence sen bunu seveceksin ya zaten. Severek kullanacaksın gibi hissediyorum.
Yani sıkılırım, ederim falan filan ama
Ya değiştirirsin ama bence hoşuna gidecek yani. Ben de senin için V C T bıçağımı takacağım. Ben de aynı yelpazeyi takıyormuşum biliyor musun? Yelpaze takılıymış, şimdi Valo'yu açınca gördüm.
Allah. <chuckles>
Merry Christmas.
Için Merry Christmas, I give you my ass.
Merry Christmas. Hello.
Ay pardon.
Thank you. Merry Christmas.
Bugün arkadaşlar Hristiyanların kutladığı o mübarek gün biliyorsunuz ki Intel de Hristiyanlar için o mübarek olan günde doğmuş.
<chuckles> Evet, ben mübarek günde doğdum.
Ailem özellikle o günü planlamış, ayarlamış. İsa ile birlikte e, inşallah dünyaya teşrif etmiş bulunmaktayım falan filan.
Tövbe yarabbim, çarpılacak şimdi, bizi de çarpıtacak şurada.
<chuckles> Hayır, ben sadece Hristiyanların şeyini örnek verdim. Yani.
Ben aa ben yanlışlıkla yayını açmışım video kaydı yerine.
Sırf play oynuyoruz. Şaka yapıyor.
<laughs> Evet. Beni insanlara nasıl kötü gösterdiğini duydum, konuşma.
Merry Christmas. Ya ben seni niye kötü göstereyim ya?
Yok işte ben bencilmişim de sana almıyormuşum da bilmem neymiş de.
<laughs>
Yazıklar olsun sana. Üç gün aç kaldım bunun yüzünden arkadaşlar. Üç gün.
<chuckles>
Üç günden de fazla. Üç ay.
Abart. Abart iyice abart.
Neyse. Ne aldığımı söylemeyeceğim. Merak edin YouTube. Var ya, yorumlarda o kadar saçma şeyler dönecek ki. Şunu mu aldı, bunu mu aldı? Ne aldı acaba bu kadar pahalı bilmem ne. Valla dedi ki böbreğini satıp bana bunu alır mısın? Ya da dedi kanalın yarısı benim zaten.
A-
Ben de dedim en iyisi böbreği satıp istediği şeyi alayım buna.
<chuckles>
Artık bir böbreğim yok.
Ha, ha.
Nasıl?
Aa, çevirmesi güzelmiş. Ya bunu böyle ele- elemanlar çevirip çevirip duruyordu, görüyordum.
Şeydir bu. TikTok editinde on dokuz yaşında I Miss Her nickli Jett oyuncusunun operatörle operatörle no scope shot attıktan sonra elinde böyle movement yaparken çevirdiği bıçaktır o bu arada.
He, bıçağı. Vurduktan sonra. <chuckles> Hiç sekmez.
Tanrı unutmuş olsa da zınk böyle vuruyor sonra da.
Olsa
<laughs> Özür dilerim.
Allah o zaman hemen bir şerif.
I miss her'lar. Çok özür dilerim.
Hemen bir şerif aldı.
Niye şerifin mi yoktu?
Şu an bıçak atmayla uğraşacak durumda değilim. Ah, beni vurdular.
Oğlum doğum gününde çocuğu öldürdüler la.
Ama ben de kill aldım gitmeden ya. Sağında sağında.
Bir düşman kaldı.
Aha vurdum.
Aa sana gel atayım bunu, bir tur dene bunu.
Em- emin miyim?
Neyi almak istemediğini bir gör. Vurdum ona bir tane.
Vurdum bu arada onu.
Nasıl ya?
Dolduruyorum.
O zaman sen
Sen mi vurdun ben mi?
Dolduruyorum.
vurdun.
Hızlı hızlı. Ah. Şok ver. Dolduruyorum. C'de düşman var.
Ayakta kalan Spike C'de düştü.
Ayşe da var. Kutu üstü.
Yanlış.
İsmet de var. Şeye geçmiş.
Ben kaçar.
Tanrı unutmuş olsa da.
Bu tarz böyle bıçak sallama şeylerini seven biri olarak hoş duruyor.
Beğendim yani.
Yani işte idare ne diyeyim yani ha işte.
İade et lan.
<chuckles>
İade et lan. Paramı istiyorum.
Ya Valorant'ın iade politik paramı geri istiyorum. E, Valo'nun iade politikaları gereği iade edemiyoruz, kusura bakmayınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha, bu hemen sağında.
Yer nerede?
Bir düşman kaldı.
Diğer işte sağında.
Nice.
Hehehehe. yüz kırk yedi.
Evet, olsun.
Yardım. Ne olur yardım lan. Allah rızası için yardım. Reyna artı Odin şovuma hepiniz hoş geldiniz.
Artık gücünüz yok.
Spike yerleştirildi.
Bir tane Heaven altı var sanıyorum ki.
Bir düşman kaldı.
Evet, Odin artı Odin, ay Odin artı Reyna ultisi şovumuz bitmiştir arkadaşlar.
Son sayı.
Seviyorum Odin'i ya. Seviyorum abi. Önceden oynayamazdım ama artık oynayabiliyorum ve çok keyifli. Özellikle rakibin sinirlerini bozup böyle size sövmelerine sebebiyet verdirtecek kadar güçlü bir silah olması daha keyifli mesela. Girdi biri.
Aa, tam Q atarken geldi aşağı.
Zava. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, hepsi oradaymış oğlum.
Koş minik adam.
Böyle bir shot yok ya.
C'de düşman var.
Longa her zaman çıkıyor biri.
Spike yerleştirildi.
Abi ödüm koptu. Çok kötü timing attı ya.
Görüş kısıtlanıyor.
E, alsın ya, problem.
Ben sana bir el breach oynayayım. Hadi sana bıçak attırayım. Sana kainatın en iyi Spectre'sini göstereceğim.
Tak tak mı diye.
Hazır mısın?
Valla elinde hiç güzel gözükmüyor, haberin olsun.
Benim gece pazarımın en nadide parçası.
Şöyle söyleyeyim. Bunu beğenirim. Nasıl beğenirim? Ben eskiden Rust oynuyordum. Rust'ta böyle tahtadan, hurdadan silah yapıyorlar biliyor musun?
He.
<laughs> Aynı ona benziyor. Geldi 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 geldi.
Sarsacağım.
Bu ses. E var mı E?
Sarstım. Flash da atıyorum.
Gelen yok şu anda. Senin önünde, dikkat et.
Attım.
Yardım.
Aa, o C T'yi kim attı? C T'nin Allah bin belanı versin ya. Allah ya Rabbi.
<laughs> Hayır ya. Şey mi? Sage mi slow attı?
Evet.
Ben de oraya C atmıştım
Bizim Sage.
Spike A'da düştü.
ama.
Bir düşman kaldı.
Oy çocuk ne yaptı lan?
Ya işte atmasaydın, atmasaydınız bıçak atmıştım ben. Tam adam da gözüküyordu. Çıkmıştım, vuruyordum. Slow yedim. Adamın üzerine gidemedim. Adam şarjör değiştiriyordu. Buse Buse buraya gelsene.
Sarsabilirim orayı Miraç.
Atsana. At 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 at.
Atıyorum. üç.
Ya yaşadığım şeye bak ya. Aha, çıldırmalık ya.
Ben
They're all heaven, guys.
Buse yukarıdalar.
Uh,
Hala peşinizde.
Bir düşman kaldı.
Ben yakalandım, beni koru.
he's like towards ramp on the right.
Beni koru Sage. Sage. Hayır.
Good job.
Of Allah'ım, ben bugün var ya yeniden doğdum.
Bugün ben yeniden doğdum.
Taraf değiştiriliyor.
Rabbim bana farklı bir hayat daha bahşetti bugün.
Son sayı. İhtiyacınız bile yok gibi duruyor.
Çok korkunçtu. Yemin ediyorum Valorant korku oyunu da değildir lafı o kadar yanlış ki. Ölümle dans ettim orada. Ben buradan Heaven'ı sarsacağım.
Heh.
Sen Heaven'a koşacaksın.
Bu seni sarsman önemli değil. Adam ya orada çıkmazsa.
Abi Heaven'da olmayacak da adam nerede olacak? Biraz bekle.
Tamam, hadi gidelim.
Birkaç saniye sonra atayım. Önce bir pik alsınlar orada. Attın o bıçağı. Bu el o el. Üç.
Ah.
Attım.
At at at.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte bu. İki kişi daha olması senin suçun değil.
Sen yaptığımı gördün mü?
İş, iki kişi olması senin suçun değil.
Evet.
Sen o bıçağı attın oğlum. Ben Sova oynayacağım.
Nereye kaçarlarsa kaçsın.
Hiç oynayamam biliyorsunuz ama canım çekti.
Onları bulurum.
Ben sana prensesmişsin gibi davranmıyor muyum?
Bak şimdi. Bak. Bak. Bak bak şimdi.
Bu arkadaşlığın prensesi sen değil misin?
Evet öyle olabilir. Ama Alası geçen kızlarla oynadığınızda geçen kızlarla oynadığımızda yani resmen orada erkek ırkçılığı cinsiyetçiliği yapmışsınız.
Ha.
Ben video izlemedim. Videonun konulan kısımlarını görsem erkekler şöyle, erkekler böyle, erkekler şöyle.
İleriyi tarıyorum.
Öyle bir şey yok.
Yani bunu diyen biri
Öyle bir şey yok.
Örneğin.
bu hatta bro bro
Aha.
Silah var.
bro
He reverse line up, dude. He did reverse line up.
I'm so sorry.
Jet minus fifty.
Dolduruyorum.
<laughs> Çok utandım şu an attım.
diye.
Yazık. Spike yerleştirildi. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Neyse arkadaşlar, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Ben bazen hatırlatmayı unutuyor olabilirim ama siz beğenmeyi unutmayın.
Oo, size lazım mıydı?
Teşekkür ederim. İntel'le daha çok video gelmesini istiyorsanız kısaca videoyu beğenin. Ben de onu silah zoruyla zorla oyuna sokabilirim böylelikle.
İnsanların hepsi aynı. Öngörülebilir.
Silah zoruyla.
Spike yerleştirildi.
Yapma, yüz on yedi Reyna can çekmedi. Intel beni revive'la.
Beni revive'layın mı?
Vur bir tane kill al, beni revive'la. Orada. You got this. Helal.
Ultim hazır.
Sen var ya.
Bu sensin değil mi?
Evet.
Görevin daha bitmedi.
Sen var ya. Adamın
Dolduruyorum.
Mezarımı daha derin kazacak.
dört arkasından.
Çabuk çabuk koş. Hızlı oynamamız lazım.
Görüş sağlıyorum.
Oh wow.
Musti duvar açacağım. Çöz bombayı çöz. Bombayı çöz.
Odaklan son.
Bir düşman kaldı.
Line up var Furkan.
What the fuck, Sage?
Ayakta kalan son oyuncu.
What the fuck is that?
Olursa olur, olmazsa olmaz, olursa olur, olmazsa olmaz.
We won, we won. Yeah.
Yeah, we won, but what the fuck,
İşte bu be.
Nice.
dude?
Çok ok.
Guys, I have a question.
Taraf değiştiriliyor.
Yeah.
Oh.
Do you guys believe marriage is fifty fifty?
Sakin ve kararlı. Tamam mı?
Yes.
Yeah, I believe.
Okay, so why the fuck is he complaining about being on his account? Your casa, mi casa.
Oh.
Your account, my account.
It's true, by the way.
You make me, you make me lose time. Like, I was in the win streak of ten, okay? She played one game, minus forty.
Okay. Oh, okay. Okay, it's understandable. Okay.
I wanted to put him out for this account.
Bilinmeze doğru.
<laughs> Your account, my account. It's your ascendant, so your ascendant, me ascendant.
No, respect me, I'm not ascendant.
I, I agree with her.
İleriyi tarıyorum.
Bro, shut up. I agree with her.
Oh, wow, okay.
Shut
Tanrı unutmuş olsa da.
Spike'ı yerleştir. Dolduruyorum.
Oh my...
B, go B.
What the fuck? Kaç kişiler oğlum bunlar?
Orada bekliyor muymuş?
Bir tane daha varmış, evet.
Ya close close.
otuz saniye.
Bu arada bahsettiği account'u ben Instagram hesabı gibi bir şey zannettim.
Bir düşman kaldı.
Üç.
One H
Kız Valorant
Ne
P, M for the body.
hesabından bahsediyormuş.
zannetmiş?
Alright.
Ne hesabından bahsediyormuş?
Spike yerinde.
Valorant hesabından bahsediyormuş çocuğun win rate.
Evet, Valorant'tan bahsediyor.
İşte ben ilk başta hesap paylaşmaktan bahsedince
Eksi kırk yemiş.
Beautiful.
Okay, okay.
Bong.
That, that's okay.
Bong.
It happens.
Bong. Damn, that, that sound empty. Empty.
Bro, this is not Mario.
Tek tabanca.
Aşağı.
Beautiful.
Saldıranlar kazandı.
G G have a good day.
G G, guys.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Have a nice day.
Merry Christmas, I give you my ass. Okay. Kick yayınlarında da falan sürekli gelip insanlar bana şey söylüyor. Ee, sevgili kar absürt sevgili kavgalarını bir daha ne zaman çekersiniz Intel'le? <laughs> Artık absürtleştirecek bir konu kalmadı. Ve bunu T R'de çeksek muhtemelen herkes içeriğimi bildiği için direkt anlayacaklar ne bok yemeye çalıştığımızı diye düşünüyorum.
Ya da bilebilirler ama işte anlayabilirler. Bilmiyorum, iki arada bir derede biraz zor bir şey.
Denemek lazım. Belki bir ara deneyebiliriz. O videoya koyduğum beğeni sınırını eğer geçtiyseniz deneyebilirim. Video burada son bulmuştur. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Intel yeni bıçağını beğendi herhalde. Yani bıçak da attı. Gösterebileceğimiz her şeyi size gösterdik. Bu video burada noktalanıyor. Yorumlarda şey yazacak hep. Intel'e ne almıştın hediye? Intel'e ne aldın acaba? Çok merak edeceksiniz ama ben bunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Ben, ben o kadar görgüsüz değilim. Aldığım hediyenin lafını bu kadar laf, lafını yapmış olabilirim ama aldığım hediyenin <laughs>
Ee, her şey için teşekkürler. Güzel iki üç tane maçtı. Yani ekstra bir şey bulamadım şu anda. Bilmiyorum. Yorgun hasta hissediyorum birazcık. Neden bilmiyorum.
Geçmiş olsun diyelim arkadaşlar. Doğum gününü kutlayalım. Hep birlikte sevgimizi paylaşalım ve sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay çok sevgili YouTube.